Bu istiğfar ve biraz önce zikrettiğimiz meselelerin hepsi, bunlar gizli olacak kardeşler. Bunlar gizli olacak. Amelin en hayırlısı gizli olanıdır. Sen insanlara gösteriş olsun diye bu amelleri yaparsan kıyamet günü Allah Azze ve Celle bunları yüzüne vurur. Gizli olacak. Seleften bazıları şunu naklediyor. Diyor ki Muhammed bin Vasî rahmetullahi aleyh şöyle der. Öyle kimselere yetiştim ki onlardan birinin başı hanımıyla aynı yastıkta olduğu halde yanağının altında yastık gözyaşlarıyla ıslanırdı. Hanımı bunun farkına bile varmazdı. Yani adam yastıkta ağlıyor hüngür hüngür Rabbinin korkusundan ama hanımı bile bunun bilincinde, haberinde değil çünkü gizliyor. Gizliyor. Açığa çıkartmak istersen çıkartırsın ama çıkartmak istemezsen çıkartmazsın. Yine öyle kimselere yetiştim ki diyor, onlardan herhangi birisi safta namaza durur, gözyaşları yanaklarına akar fakat yanı başındaki bile bunun farkına varmazdı. Heyhat heyhat, şimdikilere bak, <laughs> gözünden bir damla yaş geldi diye yıllarca bunun reklamını yapıyorlar. Heyhat heyhat. Nereden nereye? Sahabeye bakalım, bir de buraya bakalım kardeşler. Vallahi gerçek olan budur. Sahih olan budur. Gizli olmasıdır. Amelin gizli olmasıdır.